Gel benimle. Troll yapalım, hükmedelim, insanlara gülelim.
Ben de seni bekliyordum. Tam zamanında geldin.
Krallığı çöpe at, gücü çöpe at, hayallerini, intikamını, kalbini çöpe at.
Burada adamın bağırsaklarını yeriz biz, bağırsaklarını. <laughs>
Bu bok çukuruna beni siz indirdiniz. Ve emin olun size bunu ödeteceğim.
Silahın yokken sen bir hiçsin, hiç.